Yayın sonuna da geliyoruz yavaş yavaş.
Kaydetme ananı avradım olsun. Güzel NBA bak hayatımda bir kere oynadım. Ananı sikim bu ne sıcak. Kapri bulamadım, şort giydim. Siz de göremiyorsunuz. Öyle işte arkadaşlar, düşmek istemiyorum. Geçen video sarma yemiştim, o video silindi bak. Bu sefer çikolata.
Ananı sikeyim.
Anladım, kabul ediyorum, beni sikebilir.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Ya anasını siktim, ben girdim zaten bu oyuna. Amına. Duyduğum kadarıyla kapri giymeden NBA oynanmıyor.
Çok küfür.
Kerim Abdul-Jabbar'ı tanıyorum. Tanımayanın da anasını. En iyi takım. Bu mu en iyi takım?
Niye
Michael Jordan var ha. Magic. Oo, Magic Johnson, Larry Bird, Kevin McHale, Moses Malone.
Senin ben ağzını sikeyim, bir de söyleyemiyor ya amına koyayım.
Hiçbirini tanımıyorum. Michael Jordan olduğu için bunları aldım. Michael Jordan bildiğim kadarıyla en iyi. Zaten bir tane pozu var ya böyle. Marka Jordan.
Allah Allah.
Kimse bilgimi sorgulamasın amına.
Allah Allah.
Neli zıplıyor. Ananı suçları hiç bilmiyorum ha. Bak bak bak. Tık tık aldım ben onu. Hop. O zıplasana orospu. Bak bu sert. Hocam ne faul amına. Oğlum sen de faul yapma Malone. Mal. <laughs> Malone. Oh shit, çok kötü çak.
Çık lan şimdi küfür.
Ben dur ne oldu lan?
Ya of, oynayışa bak, oynayışa bak.
Dur ananı lan adam seçiyordu. Bu vurur, bu vurur. Tık Michael Jordan.
Vurur ne ya?
Adamın var ya. Hocam ben sert girim. Oo bu şey yapıyormuş, tamam.
Lan defans yapsana adama.
Bu yuvarlakla. Ha bu da perde yap. Lan orospu çocuğu tuşlara bak. Michael yandan kaykıl. Michael bütün analog tuşlarına basıyor. Ay ay. Allah çarpsın analog şap. O bana sormadan şut attı orospu.
Oyuna bak amına koyayım.
Vay orospu çocuğu.
Tam karşısına geçiyoruz. Tık. Çok güzel bir blok denemesi. Bir sikime yarar. Olsun ama attırma. Magic Johnson bak, bu adam büyücü, bak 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 bak. Bak bak. Bak. Ya moruk Momonti falan işte. Basket masket oynuyoruz. Michael Jordan Mordan. Michael Jordan buradan üçlük atmazsan ananı en iyi basketçi sensin ya. Atmadı ananı sık. Bunu atacaksın kanka. Orospu çocuğu. Oyuncu değiş.
Oha oha, bu ne ya? Michael Jordan'a sövüyor oğlum.
Bak ben dokunmayınca 10 numara. Orada Michael Jordan, Magic Johnson, Malone.
Çık.
Oo, alley-oop, bunu biliyorum. Oh, oh shit my man. Orospu çal onu, çal onu, çal onu. Orospu çal onu, çal onu. Malone, Johnson. Lan oradan atmasın. Ananızı sikeyim. Michael Jordan oradan alley-oop deneyecek. Michael Jordan orada boş adam gördü. Magic Johnson ikilik attı.
Oha bara.
Orospu çocuğu. Tamam atamadı. Assist Miami yesin. Jordan benim. Bird. Oh, oh shit man. Jordan. Jordan yaptı hareketini. Jordan yaptı hareketini. Jordan. Orospunun. Oğlum 15 dakikadır kendime bakıyorum. Yakışıklıymış ya. <laughs> Arkadaşlar.
McHale orada araya kaçan Magic Johnson basket faul alıyor. Magic Johnson. Kendisini tanımam.
Hokkabazın önde gideni.
Oo, bu adam yeni girmiş. Oo, tekim teke tek. Oo, onu tut, onu tut. Herro. Herro bu orospu çocuğu kaçır. Abdul Jabbar, Kerim Abdul Jabbar zınk. Amına koyar. Oğlum o kafasının arkasında sigara mı var lan?
Lan yat aşağı.
Abdul Jabbar adeta şak yap. Irving oyunu açtı. Oliviano. Thomas. Verti. Verti. Arkadaşlar az sakin olun ama. Redmond derken Herro
Oğlum bu şey yapmıyor ki. Oynamayı bilmiyor ki. Ben bunun yok ederim lan Tolu'yu. Gerçekten oynamayı bilmiyor. Biraz öğrensin oynarız NBA Tolu'yla.
çok boş
Bir yarram bilmiyor oğlum. Salak salak oynuyor, hareketlere bak. <laughs>
derken olmadı. Irving topu çıkartıyor. Verti, Kerim Abdul-Jabbar. Arkadaşlar az sakin olun ama. 80'lerin en iyi takımı bir anda geri döndü. Verti bir daha çal topu. Irving, Kerim Abdul-Jabbar bir tane daha smaç basıyor. Adeta bu smacı bütün Miami'deki insanların götüne sokayım dedi. Hararet. Thomas, Thomas yandan gelen
Bir gün <laughs>
dedi.
sevinmeye bak ama.
Hararet. Thomas, Thomas yandan gelen çok net benim basket
<laughs>
sunucusu
Ne diyeceğimi unuttum, ananı sikeyim, ne diyeceğimi unuttum.
olmam lazım. Şu videoyu kırpıp basket sunuculuğu için bugün yanımda yarak kafalayacağım.
Yarra kafalı
Oh shit. İçeride çok tehlikeli. Dantley. Dantley! Dantley adeta Miami sik. Yerleri siliyorlar arkadaşlar.
Buna var ya alırlar ha bunu içeri, ben size söyleyeyim. Baba herkese küfür ediyor ha.
Temizlikçi çağırmışlar 200 lira. Böyle. %9 bunların ne anlama geldiğini bilmiyorum.
<laughs>
İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir daha oynamayacağım için. Derken Dantley. Oros Thomas geri dönüyor. Oh shit. Oh fake yedik amına koyayım. Burada bağırmayalım. Thomas. Orospu çocuğu Thomas. Seni kim oyuna soktu? Orospu. Kerim Abdul-Jabbar. Kerim Abdul.
Yarra kafalı cabbar.
Ben abba lan ne faulü amına koyduğumun çocuğu, dokunmadık bile lan. Fake yeme, fake yeme. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ananı ver, al onu, al onu, al onu. Fake ye, fake ye orospu. Lan orospu çocuğu fake yemedi ya. Derken orada Maloney, Maloney o anı atamadı. Döndü McHale. O da orospu çocuğu McHale. Ananızı tut. Lütfen ya, lütfen. Oh shit, oh shit, oh shit. Dantley onu at, onu at, onu at. Orospunu. Wilkins, Robinson üçlük geldi sayın seyirciler. Gelmedi. Dönen top, rebound alın. Amına koydumun çocuğu. Bir sikim perde lazım. Perde.
Ya bu nasıl bir heyecanlı NBA oynayışıdır amına koyayım. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bak! Jordan!
Of.
Jordan rakibi siki. Kuş. Michael Jordan. Michael Jordan'ın üstüne üstüne şak. Amına koy. Jordan lazım adamım.
<laughs>
Az önce six pack'lerim gözükmüş olabilir. Çok şey yapmadan tükürdüm.
Ya bayağı gözüktü amına.
Bird bir daha blok derken faul geldi Bird'den ama güzel bir defans. Bird'ü buradan bütün kuşları tebrik ediyorum. Sky'ın da anasını tövbe estağfurullah. Kötü şeyler geldi aklıma. Derken McHale topu çaldı. Gelenler var. Michael Jordan'ı gördüm. Michael Jordan nerede? Lan Jordan. Jordan. Jordan'a iki kişi geliyor. Ananızı Öyle ibo. Oh shit man.
Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim.
Oh shit. Bird koşamıyor. Lan koş.
Taşım ol gel dünya güzelim.
Atamaz atamaz atamaz. Irving girmiş. Senin var ya Irving. Yarrani yering.
Sandalyeden salladı.
Bird ceza sahasında tehlike yaratıyor. Al onu al onu al onu al onu. Vur. Vur kafasına vur. Lan ne faul amına.
Oğlum bu kadar heyecanlı nasıl NBA oynayabilirsin ya?
Vurmadı bile de. Magic Johnson. Magic Johnson.
Hayır bir de normal maç atıyor. Quick match atıyor ha.
İkilik at. Orospu çocuğu. Lan atamadı. Birdie. Bird. Irving. Onu attı lan, yalandan attı. Bak şimdi atamayacak. Dönüşte nasıl hata çıkacağız izle. Atamayacak nasıl koşa koşa bak. Irving nasıl koşuyor izle bak Irving. Nerede Irving? Bak ileride ileride. Atamayacak bir anda ata.
Ne oldu şimdi?
Lan bu Lance değil.
Kim ulan bu?
Oo pompon kızlar. Niye geçtin lan izleyecek? Karşısında Irving, Adebayor. Çok boş hocam. Bu Bird'ün suçu. Bütün kuşların anasını O
<laughs> Adebayor. Adebayor değil amına koydum. Adebayo onun adı. <laughs> Adebayor diyor ya.
götten gir. McLeod, Magic Johnson, Michael Jordan. Atamadı Oros. Michael Jordan üçlük geldi mi? Oros. Lan çalın lan topu bir daha bir daha bir daha. Bir tane daha attık mı biz öndeyiz. Oh shit. Çıktık. Aa!
<clears throat> Bakacağım yorumlara.
Aa, bir daha bir daha.
Ne var oğlum, spamladınız hayvan gibi ya. Bir şey yok oğlum, gayet normal. Küfür etmeyen görmedi mi?
Alper Biçen varmış yorumlarda galiba.
Ha, biri NBA <laughs> gördüm şimdi gördüm tamam.
Lan alın onu. Ha tamam sakin bağırmayın oğlum. Ha, sakin. Magic Johnson bir çalım. Magic Johnson basketbol. Adeta yanıyoruz. Zınk. Tertemiz. Magic Johnson takımını öne geçirdi dedi. Sizin ben ananızı. Abdul Jabbar'dan çok Abdul Jabbar'ı al.
Yarra kafalı.
Malone, Thomas, McHale, Michael Jordan adeta
Oy!
<laughs>
Mike harekete bak. Oh shit, oh shit. Bu kim lan, ufacık lan bu? Lan seni kim basketçi yaptı? Anasını. Sakin, sakin. Tık. Pompon kızlar geliyor mu?
Hayır bir de laf attı adam NBA'nin en iyilerinden ya amına koyayım.
Gelmiyor mu lan orası? Derken geldiler. Geliyor gönlümü. Hero 6 saniye Hero. Hero içeri doğru girdi. Bir blok. Lan bu faul mü? Bu adam faul yapabilir mi ama?
Kafayı yersin ya.
Oğlum takımda kimseyi tanımıyorum. Bir Malone'u tanıyorum he. Baba nasıl paslaşıyorlar. Adeta. Ananız derken Malone sizin gibi takımın anasını derken iki kişi. Oh shit. Oh shit, al topu. Hocam bu faulse senin ana. Seri paslaşmalar başladı. Wilkins. McHale. Wilkins. Zınk. McHale iki kişi arasında McHale sıkıntıda. Tık. Bunu at, bunu at. Bunu atacak. 52 oldu. 7 fark. 7 fark. Hiçbir şey değil. Amına koyayım biz öndeyiz. Oh shit. Bu kim? Aa Erik sen götün delik sen. Bundan sonra hiç kare tuşuna basmayacağım hiç. Sıfır. Basarsam çünkü yarrağı yerin. <laughs> Lan Irving'le alakalı güzel şakalar geliyor.
Allah Allah.
Tık. Ay bloğa bak ananı.
Oy.
Irving. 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 İsmini de bilmiyorum. Julius Erving. Kerim Abdul-Jabbar girmiş sayın seyirci.
Yarra kafalı cabbar.
Derken orada boşta kalan Kareem Abdul-Jabbar.
Yarra kafalı cabbar.
Bildiğim kadarıyla 2 metre 96 santim.
Allah Allah.
Artık tahminimce Miami artık ikilikler kurtarmayacak.
<laughs> 2 metre 92 ne amına koyayım.
Üçlük atmaları. Jabbar senin ananı sik.
<laughs>
Lan Irving, Michael Jordan hem sayı adeta takımına çak bir tane lan. Adeta takımına üçlük kazandırıyor. Bu Lance'in burada tahminimce
Geri al mı? Ay şeyi gördüm, potaya değmedi mi?
Kafalı cabbar.
bildiğim ikilikler kurtarmayacak.
Potaya attı oğlum.
Üçlük atmaları.
<laughs> Tam potaya attı biliyorum.
Jabbar senin ananı sik.
<clears throat>
Lan Irving, Michael Jordan hem sayı adeta takımına çak bir tane lan. Adeta takımına üçlük kazandırıyor. Bu Lance'in burada ne iş? Miami şu an çok kötü durumda.
Niye tepki vermedim bro? <laughs> Oğlum ondan önce bir şeye gülüyordum ya. Ondan önce bir şeye gülüyordum. Ondan dolayı o an böyle tam komedi gibi gelmedi ya. Ondan dolayı yani. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. Adam niye tepki ver komik de oraya gülsene yazıyor. <laughs>
Arada 8 sayı derken orospu çocukları üçlük attı.
Tamam bundan sonra tamam dur bir dakika bekle.
Ve aynı şeyi yap.
Nerede o yer?
Şu an çok kötü durumda. Arada 8 sayı ve aynı şeyi yapıyoruz.
Neredeydi? Ananı sikim kaçırdım.
Adeta Michael 6 santim atmaları artık tahminimce Miami artık ikilikler kurtarmayacak.
Heh dur geldi.
Üçlük atmaları. Jabbar senin ananı sik.
<laughs> Olmuyor. <laughs> Ya böyle nasıl tepki verim ben buna, böyle nasıl tepki verim ya? Oğlum zorla şey yapacağız ona, nasıl güleceğiz ya?
Lan Irving, Michael Jordan hem sayı adeta
Ya oğlum ne olmuş yani, oraya da tepki vermeyeyim ya. <clears throat>
takımına çak bir tane lan. Adeta takımına üçlük kazandırıyor. Bu Lance'in burada ne işi?
Lütfen ya.
Miami şu an çok kötü durumda. Arada 8 sayı derken orospu çocukları üçlük attı. Ve aynı şeyi yapıyoruz. Outside Jordan atar. Outside Jordan! Atamadı orospu. Blok ittir ittir ittir. Orospu çocuk. Derken Irving aldı topu. Magic Johnson. Zınk. Amına koydu Magic Johnson adeta. Miami'nin diyor buradan. Bütün Miami'dekilerin diyor tamamını. Bird içeri sokmuyor. Robinson tıkandı adeta. Butler. Oh shit, blok geldi.
Oy.
Çok fena bir blok. Michael Jordan. Irving. Irving. Irving.
Oy.
Adeta Miami sikiyor. Malone.
<laughs>
Malone. Malone. Zınk. Adeta yemyeşil parladı. Michael Jordan karşılıyor.
Kemal Tweet ne ya? Kemal Tweet sana dis ne alaka oğlum? Adam burada gayet güzel bir şey yazmış ya. Allah Allah, bir de sana dis diyorlar ya. Arkadaşlar mesajlarınıza hep bakıyorum. Farkındayım, cidden kafa dağıtmaya da ihtiyacımız var. Evet. Yalnız kendimi psikoloji olarak iyi hissetmiyorum ve yayın açıp makaramıza bakalım demek hiç bizlik bir hareket değil. Biraz toparlayınca zaten yayınlara çok daha iyi bir şekilde döneriz. Bu süreçte elimizden gelince maddi manevi destek olmak lazım. Bugüne kadar hep birlikte yendiysek hep birlikte zor günleri de paylaşacağız. Mesajlarım açık, sürekli buralardayım. Sizleri seviyorum, anlaştığınız teşekkür ederim. Gayet normal. Sapla. Sapla.
Kötü bir sayı yedik hocam. Bu sayı yani adeta sikim klas.
Ya yeter, gülmeyeceğim oğlum, o tarafa gülmeyeceğim ya.
Adebayor faul yapan isim. Üzgün birazcık.
Bu hareketleri hala deneyenlerin
Uyarıları var derken klas.
Oha! Şunu hatırlayan var mı lan?
Adebayor faul yapan isim.
Gecenin üçünde kalkardık oğlum, gecenin
Bu
Üzgün birazcık.
üçünde.
hareketleri hala deneyenlerin.
Uyarıları var derken
Gecenin ikisinde kalkardık o Cefardi'yi izlemek için.
deliksiz, bildiniz mi onu? Deliksiz. Oğlum mal mal gülmeyin amına koyayım her şey. Arkada adamını gördü. Hop Irving! Motherfucker Irving!
<laughs>
Oh, lan Michael Jordan adeta 3. Lan orası Malone ileri doğru. Magic Irving. Irving.
Ne diyor ya?
Mağazada karşılaştığım manken çıkmıştır. Tolunay onu koy. Michael Jordan. Jordan uzaklardan anasının amından denedi, olmadı sayın seyirciler.
Ebenin amı. Oha. Oha.
Olajuwon, Olajuwon. Malone, Malone yine iş başa düştü dedi. Hareketlere bak. Hadi adamlara atak şansı vereyim. Derken Malone vermiyor. Malone ananızın amına. 2 saniye, 1 saniye ve maç 79 derken bizim saniyemiz var.
Manyak oğlum bu.
Bak.
Manyak bu, manyak.
Bak nasıl sallayacağım sayıya bak.
Sen ağlıyorsun.
Tak.
Amına koy. Daha fazla NBA istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Boğazım ağrıdı ananı.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other
Devam.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz, like attığınız için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bunları izleyip video yapmayıp eğlenen herkes götünden
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it.